Fatih'e doğru gelin gençler, ne oynuyoruz? mister Bounce oynuyoruz tabii ki de. İkinci bölümde kaldığımız yerden devam ediyoruz. Patlıyorduk hani geç, hatırlarsınız. Şimdi hemen başlıyoruz. Bu arada gençler, kanalıma abone olmak için bir de otuz abone olun, bir de kırk abone olun, bir de yorumlarınıza yakın. Size otuz bin, otuz iki bin beş yüz like bekliyorum sizden. İyi ki varsınız, cansınız sizler. Tamam. Ye, hep bunu, tamam. Şimdi şu aşağıya indireceğiz. Ondan sonra adamı dikkat et. Şurada A'dan şurayı çiz. Nasıl zıplat oraya. Sonra şurayı gelmemesi için şeyi çizelim. Tamam. Tamam, bıraksana. Tamam. Tamamdır. Tamam, şurayı da çizdik. Ve bir görevde daha yapmayı başardık. Ve böyle böylece daha sonuna kadar basitleştirme oluyor bazen. Hem önemlisi de budur. Böyle işte ben birinci levelden bunu başaramadım ama çünkü ben ne yapalım? Çünkü üstesinden gelecekleri ne oldu? Çünkü bu da krallığın kartada oldu. Şimdi tamam. Bırak şuraya. Tamamdır. Burayı da indirmeyi başardık. Şimdi buradaki gramofonu almamız lazım ama bunun için adamı yükseğe gıplattırmam lazım birazcık da. Şöyle yapayım. Yükseğe gıplatayım şöyle. O zaman şöyle yapmam için ama ama bastık bu. Aslında şöyle bir şey yapabilirim. Şu havadan zıplattık. Böyle yapabilirim. Hatta şöyle çizeyim. Şöyle çiz. Tamam. Çiz dedik ve şimdi buraya A tutmamız için bir tane şuraya şuraya çizeceğiz ama çok dikkat etmem lazım. Çünkü oraya dik dikkatli olmazsam adam düşebilir. Burada adamın düşmesine izin vermeyeceğim. Tamam. Bunu da aldık. Nasıl bak? Şöyle bırak. İpi bırak. İpi bıraksana. Dur. İpi bırak. Lütfen. İpi bırak. Tamam. Yaptık. Bıraktık. Şimdi buraya da dikkat edeceğiz ama şöyle şöyle çizelim. Ama şuraya değmesin. Şöyle çünkü bandakıyla değmeden öncesinde bombalıyor. Çünkü ama şöyle yapalım. Çiz. Şöyle de çiz. Ondan sonra böyle çiz. Tamam. Böyle çizdik. Dikkat edelim. Şu adam buraya düşmesin sakın. Tamam. Bir tane daha bu görev yapmaya baş. Şimdi burada acı biber var. Acı biber almak için şöyle yapalım. Alandan çizelim. Sonra şöyle, şöyle yapmamak için şeyle çizelim. İşte aklıma bir fikir geldi. Şurayı değmemem için şuraya çizelim. Ondan sonra burada böyle zıplaması için şöyle çizdim. Sonra bir alanda çizeceğim. Sonra öbür taraftan da böyle çizdim. Sonra yerde durması için şöyle çizdim. Böyle oldu. İşte başardık. Bir bölüm daha geçtik. Şimdi şuradaki testlere dikkat etmemiz lazım. Oraya çiz. Sonra şöyle aşağıya gitsin böyle. Dikkat etme şöyle. Tamamdır. Şöyle testereye de değmesin, tamamdır. İşimiz bitmiş oldu böylece.
Bura çok kolay aman çünkü örümcek ağlara değmemem lazım. Örümcek ağlarına değersen yanarsan bir daha oynayamam. Hadi bir dakika. Şöyle bırak. Tamam şimdi. Şimdi şöyle yap. Tamamdır. Alandan çizdik. Ve dikkat ettik böylece. Şimdi şuradaki almamız için bir tane şapka lazım. Ondan sonra bu şapkayı aldıktan sonra şöyle çizeceğiz. Sonra alanda dikkat edeceğiz. Sonra dur dakika, bırak bırak bırak. Sonra şöyle şöyle geldikten sonra şöyle çizeceğiz. Sonra alandan böyle dikkat edeceğiz. İşte böyle. Sonra bir alandan çizersek ondan sonra kendine dikkat edecek böylece. Şöyle yapalım. Hadi böyle yapalım ki çarpmasın oraya. Çünkü böyle düşecek o yüzden. Şimdi şuradan şurada çizelim. Buraya düğmesine bassın. Sonra bir alandan çizdikten sonra şurada şuraya düğmesine bassın. Sonra bir alandan gittikten sonra şuradan şöyle çizgiden hoplasın. Ondan sonra bir düğmeye bastıktan sonra bir buradan hoplasın. Ya bu bölümde resmen beni oyalayacak gerçekten ya. Yahu yani. Ya olsun, tamam mı? Buna hiçbir şey demeyeceğim. Buna bundan sonra eğer Fatih demezse bana Fatih demesin. Ben karışmıyorum. Şurada şöyle direkt aşağı insin. Hiçbir yere uğraşmasın. Şöyle şöyle çizelim ki aşağı insin şöyle. Heh, tamamdır. Bir şuraya doğru yetişsin istiyorum çünkü şuraya gelmesi için buradan ona yetişsin istiyorum. Ondan sonra buradan böyle zıplayacak, sonra böyle hale getirecek. İşte benim planım mı olmuştur inşallah. Ee, yana git, yumruk at ve tamamdır. Great. Şimdi şuraya dikkat etmesi için şuraya çizelim. Aman böyle dizi, bir tane daha çizelim. Sonra buraya değmeyecek böylece. Hayır dikkat. Ha, tamamdır. Böylece çizmiş olduk. Tamam, şimdi şuraya çizeceğiz. Ondan sonra bir o taraftan çizdikten sonra bu yana gidecek. Sonra bu testlere gittikten sonra şöyle çizelim. Çiz. Ondan sonra bu yana bir tane daha. Tamam. Sonra şu aşağıya çizelim. Şöyle çizelim şöyle şöyle. Tamamdır. Bu alandan düştü işte şöyle. Tamamdır. Tamamdır. Hadi in çabuk buraya. Tamamdır. Ve baş. Şuradan direkt inmemizin bir yolu olmalı. Çünkü buraya geleceğiz, sonra şuraya geleceğiz. Ondan sonra şuraya geleceğiz. Ondan sonra bu yana geleceğiz. Yeni bir tahminen böyle bu. Böylece testereyle değmemem lazım. Tezgahı testereyle değme. Tamamdır. Şimdi şuraya küreye doğru düşecek. Ondan sonra bir küreye daha düştükten sonra bu tarafa doğru gidecek. Sonra bu yana çizeceğiz. Ondan sonra bu yana gidecek. Sonra şöyle aldan bir tane daha çizeceğiz sonra.
Tamam. Bir tane daha alandan çiz. Şimdi öbür taraftan lazerleri çizelim. Aman dur bir dakika. Şunu çizelim. Ondan sonra bir bir taraftan çizeceğiz. Ondan sonra bir ona ona çizeceğiz. Sonra şurayı kapatacağız. Kapattık. Tamamdır. Aman dikkat et. Şurayı da kapat. Burayı da kapatacağız. Ondan sonra tamamdır. Bu, ondan sonra bir tane bu yana doğru kapatacağız burayı da. Tamamdır. İşte oldu. Şimdi oldu. Hadi adamın yanına git. Adamın yanına git. Bak. Adam seni bekliyor. Hadi bekliyor da git. Bak lütfen. Şöyle git. Bak. Aslında benim aklıma bir fikir geldi. Direkt aşağı insin şöyle. Ondan sonra bir yandan çizeceğim. Sonra direkt aşağı inecek ve tamamdır. Şimdi bir alandan daha çizeceğim. Sonra bir alandan daha çizildikten sonra şöyle dikkat edeceğiz. Sonra böyle yapacağız. İneceğiz. Tamamdır. Böylece dikkat etmiş olduk. Tamam. Next diyor. Oka, oka bastık. Şimdi şu aşağı ineceğiz. Sonra aşağı indikten sonra adamın yanına gidip bileti vereceğiz. Uçak biletini. Sonra şöyle yapalım ve böyle yapalım ve çarpmasın. Bileti al ve aşağı in. Hadi in. Tamamdır. Oldu, izlemeyi başardık. Bir daha aş adamı aşağı in. Ne güzel evde vakit geçiyor. Şimdi şu alandan çizeceğiz. Sonra şu alandan çizdikten sonra şu yana gideceğiz. Ondan sonra ondan sonra öbür tarafa gittikten sonra böyle gideceğiz. İşte böyle. Sonra böyle yandan böyle gidip atlayacağız. Tamam, bir kere daha deniyoruz. Son hakkım. Eğer son hakkım olmazsa yanarsa yanarsa Medine oyna. Yanarsa Medine oyna. Ben karışmıyorum. Tamam. Tamam. Yanmadım. Güzel. Tamam. Oka basabiliriz artık. Tamamdır. Güzel. Ok dedik. Şimdi buradan böyle direkt aşağı inecek. Sonra şöyle çizeceğiz. Sonra şu anda çizeceğiz. O da dikkat. Şöyle şöyle çiz. Şöyle çiz. Şöyle çizdik, çizdik, çizdik. Tamamdır. Kapaklar çarpmadı ve önce kal. Bu da şey kapaklar düşecek. Bu için alandan korumam lazım. Sonra aşağıya böyle çiz. Sonra atla, tamamdır. Bu mister Bounce hoşuma gidiyor. mister Bounce hoşuma gitmek kolay oluyor böylece. Tamamdır. Atla. Tamam. Tamam, bir kere daha deniyoruz. Yanmaz olmaz. Eğer yanarsa kabul etmeyeceğim. Çünkü atla. Hadi hızlı ol. Tamamdır. Atladık sonunda. Bir tane daha yaptık bu bölümde. Bu bölümde de başardık. Tamam. Artık ok diyebiliriz.
Taze fesleğen ve parmesan reggiano peyniriyle.
Ya şu videoyu da yapmadım. Tamam, şimdi şuradan aşağı ineceğiz. Sonra şöyle alandan aşağı ineceğiz öyle. Tamamdır. Ve oldu. Benim aklıma bir fikir geldi. Böyle ineceğiz. Sabah şöyle indikten sonra şöyle yapacağız. Tamamdır. Aşağı inmeyi başardık. Tamamdır. Artık bunu next diyebiliriz.
Tamam. Şimdi şöyle aşağı ineceğiz ve tamamdır. Sonra böyle aşağı indirdikten sonra tamamdır. Hiçbir şey yanmayacağım. Tamam. Bakın şimdi şuradan şöyle direkt atlamaya çalışacağım. Sonra şu an oku aldıktan sonra oklu alacağız. Böyle direkt atlayacağım, tamamdır. Hemen direkt atlayıp oka bastım. Tamam. Şimdi şuraya bir tane daha geçiyorum bir bölüme. Tamam. Los it diyelim. Los it, tamam. Şimdi şu kartala dikkat edeceğiz. Sonra şu kartı dilemeden önce şuradan atlayacağız. İşte böyle. Adam böyle böyle düşecek. İşte bu kadar. Tamam. Bir tane daha ok atlayalım. Tamam. Şimdi tamam. Şimdi şuradan aşağıya düşmek için şöyle yapacağız. Şöyle ok düğmeye bas. Sonra buraya bas. Dikkat et. Sonra şöyle in. Tamamdır. Ama dur. Videoyu duraklatmıyorsun ama. Ama bu hoşuna gitmez ya. Tamam, şimdi şuradan aşağı ineceğiz. Sonra şu yandan indikten sonra şöyle ineceğiz. Sonra şurayı değmemesi için şöyle yapalım. Sonra böyle yapacağız. Sonra böyle aşağı ineceğiz. Tamamdır. İşimiz bitiyor böylece. Buraya geç de mutlaka yeni bir oyun ek paketi var. Kupalar Injustice aldı diye bir oyun var. Eğer isterseniz bilgisayardan orada oyun oynayabiliriz mutlaka. Hem böyle bir macera test. Şimdi buradan diken var ama bak direkt atlamaya çalışacağım. Çünkü hani bir diken var. O yüzden de şöyle yapacağım. İşte direkt atladım ben. Bu bölümde hemen hızlı geçiyorum işte. Aa, buldum buldum, tamam tamam tamam. Şunu şöyle yapacağız. Sonra şunu şöyle yaptıktan sonra şöyle yapacağız. Şöyle getir getir getir. Getirsene. Getir. Tamam. Getirdik buradan böyle. Şuraya çizeceğiz. Sonra ya. Sonra ben böyle bak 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 iyi izle. Ya. Nasıl yapamam? Yaparım. Dikkat dikkat easy. Sakin. Relax sakin. Bak. Sakın testereyi değme. Sakın testereyi değme. Tamam. Testereyi değme. Şimdi burada yarasalar var. Yarasalara değmemem için şuraya şuraya çizeceğim. Ondan sonra direkt atlamaya çalışacağım. Sonra bir alandan çizdim ya. Bak bak iyi de. Ya ben yaparım. Hadi bakalım, bismillahirrahmanirrahim. Şimdi kasırga var. Ama kasırgalar değme. Sakın kasırgalara değme. Bak çarpma kasırgaları. Hop cubulop, tamam. Işıkın kolda zehirlenmiş. Bunun zehirlenmiş. Ama bunun için kurtarmam lazım ona. Öyle, ona düğmesine basacağız. Sonra dikkat edeceğiz şöyle. Tamamdır. Dikkat ettik birbirimize. Tamam. Bir tane daha oka basalım. Oka bastık. Tamamdır. Oka basıyoruz, tamamdır. Tamam, artık duraklatabilir miyim? Lütfen bak. Şu videoyu durdurmam lazım. Hadi geç de eğer Ice Scream sekiz özlediyseniz mutlaka onu da oynayabiliriz mutlaka. Ama yeni telefon aldığım zaman onu oynayacağım, merak etmeyin. Tamam, şimdi şuraya gideceğiz. Sonra çizdikten sonra şuraya dikkat. Dur bir dakika, şöyle yapalım. Şöyle bırak. Şöyle.
Böyle çiz, çiz, çiz. Çabuk çabuk atla. Atla, tamamdır. Atla, atlamayı başardık sonunda ya. Tamam, at bir dur atla. Tamam, şimdi şuraya atlayacağız. Sonra şuraya atladıktan sonra şöyle düşmemesi lazım. Şöyle yapacağız. Tamam. Önce atlamaya çalıştık. Kalk, şuradaki kuşlar var. Kuşlara değmemesi lazım. Sonra şuraya atlayacağız. Sonra aşağıya atladıktan sonra şöyle şöyle atlayacağız. Paraşütten tamam. Orada bir diken daha var. Orada dikkat et. Sakın dikene değme. Sakın dikene değme. Tamam. Dikene değmedik. Ya buna inanamıyorum. Resmen nehre girerken adam adamı resmen yengeç ısırdı ya. Belki böyle olur. Videoda da öyle olabilir belki. Hadi atla. Atla şöyle. Atla hadi. Atla. Tamam. Atladık. Şimdi orada bir tane çuval var. Ya da bir sürü var. Ya şöyle böceklere sakın değme. Sakın böceklere değme. Şurayı da atla. Şurayı da atla. Tamamdır. Şöyle al al bir sürü atla. Tamamdır. Atladık. Şimdi burada alev var. Aleve değmemem için şuraya atlayacağız. Sonra şu alanda bir tane çizdikten sonra şuradan şöyle çizden. Ondan sonra bir alanda çizdikten sonra aleve değmemem lazım. Atlatabiliriz. Ama video on dört otuz gelecek tam ya. Dur şöyle yapacağız. Oradan atlayacağız. Ondan sonra şöyle atlayacağız. Tamamdır. Direkt atlamaya başladık. Tamam. Oka basalım. Tamam. Şimdi bir tane ne yapıyoruz? Şimdi bu arada şimdi bucu yakalamak için şurayı buca atlayacağız. Buca atla. Hadi al şu bucu. Tamamdır. Atladık ve şimdi orada buton var. Oraya butona basmamız lazım. Oradaki butona. Evet, bak basmazsan bak bana Fatih demesin bak. Şöyle yapalım. Şöyle düşmemesi lazım. O zaman böyle devam edebiliriz. Tamamdır. Böylece adam düşmedi. Tamamdır. Başladık. Şimdi şuradaki çatı ve kaşık, kaşık var. Çatı, çatı, çatal ve bıçak var. Onları alacağız. Sonra bir anda böyle atlayacağız. Sonra şuradan şöyle girdikten sonra şöyle düşeceğiz. Böyle düşeceğiz. Sonra şöyle yapalım. Oradan oradan oraya oraya tamam. Böyle olmaz. O zaman öyle olacak. Şuradan şöyle gidilecek. Ondan sonra buradan böyle gidildikten sonra şöyle yapacağız. Sonra böyle yapıldıktan sonra böyle atlayacağız. Sonra böyle şöyle zıplatacağız. Sonra şimdi şuraya atlayacağız. Sonra atladıktan sonra şuraya şuraya geleceğiz. Sonra şuraya şuraya geldikten sonra dur, şöyle yapalım. Bak aynı şey neydi ya? Heh, Draw puzzle gibi aynen bunlar böyle. Tamam, şurayı çiz ama neden Dur dakika. Tamam, şimdi yapabiliriz artık bu bulmacayı da. Tamam. Şurayı çiz. Çiz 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 çiz. Tamam. Şöyle, öyle, dikkat et. Şöyle, ama düşmesin sakın. Tamamdır. Atla. Tamamdır. Sonunda bu bölümde geçebiliriz. Şimdi son bir bölüm kaldı. Orayı da geçelim. Sonra şurayı da hadi atlayalım. Tamam. Tamamdır. Evet gençler. E, bu videoya kanalıma abone olmak isterseniz kanalıma abone olabilirsiniz. Böyle ücretsiz bir şekilde like linki bekliyorum. Ve ardından bu, bu butona basabilirsiniz. Eğer yorumlarınızı yapmak istiyorsanız yorumlarınızı yapın. Bir de ben butona bastım yaz. Bakın burada bir video var. Burada da bir video var. Yine mutlaka izleme, kanalıma abone olmak için buradan yuvarlak butona tıklayabilirsiniz tek var. Bir videoda görüşünceye kadar her zaman olduğu gibi tokuşluğu katlı kalkan işte bakmayın bakmayın. Bu arada hangi markette ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Apadı bakmayın bakmayın. Sevgiyle kalın ve boom.